Herkese merhaba arkadaşlar. 2019 Otomobil Fuarı'na hoş geldiniz. New York'tan size canlı yayında fuarı gezdireceğim arkadaşlar. Daha sonra böyle belirli başlı özel araçların detaylı videolarını çekip buradan yine YouTube kanalından sizinle paylaşacağım. Şimdi böyle ufaktan böyle size buradaki araçların bir kısmını göstereceğim. Buradan sizin istediğiniz araçların YouTube'da yorumlara bildirirseniz şu an ben de bu yorumları okuyup ona göre sizin istediğiniz araçların videolarını hazırlamaya çalışacağım. Çok inanılmaz büyük bir alana kurulmuş durumda arkadaşlar. Çok inanılmaz otomobiller var. Son teknoloji, inanılmaz cihazlar, elektrikli otomobillerden tutun. Böyle gördüğünüzde vay be neler varmış falan diyebileceğiniz çok güzel şeyler var. Şimdi birazdan size bunları göstereceğim arkadaşlar. Canlı canlı izleme fırsatınız olacak. Şöyle başlayalım. Yorumlarınızı da bu arada telefondan okuyabiliyor muyum bilmiyorum. Telefondan yapıyorum arkadaşlar bu canlı yayını. Ben şöyle güzel cihazları gösterelim. Yeni nesil otomobiller arkadaşlar. Kia markasının ürettiği yeni nesil otomobiller. Çok kalabalık arkadaşlar. Çok farklı araçlar var. Böyle detaylı videolarını çekmeye çalışacağım ama genel böyle bir video hazırlamak istedim şu an. Çok büyük bir alan. Çok efsane araçlar var. Çok da şu an yoğun, kalabalık arkadaşlar. Buraya giriş için ücret ödüyorsunuz. Bilmeyen ya da katılmak isteyen arkadaşlar varsa bir yaklaşık 5 gün kadar daha Amerika'dan katılmak isteyenler olursa showroom devam edecek. 5 gün kadar internet üzerinden alabiliyorsunuz biletini. 17 dolar ücreti var arkadaşlar giriş yapabilmeniz için. Bu bölüm tamamen Honda araçlarının sergilendiği bir yer arkadaşlar. Tabii fiyatlar da çok inanılmaz arkadaşlar. Türkiye ile karşılaştırdığınızda üzülebilirsiniz. O yüzden isterseniz size fiyatlarını göstermeyeyim. Türkiye'de de, hatta Türkiye'yi bırakın, Honda araçları dünyanın her yerinde inanılmaz rağbet gören ve çok sağlam araç olarak bilinen otomobiller arkadaşlar.
Tabii otomobil fuarında araçların sergilenmesiyle birlikte çok da güzel eğlenceli görüntüler oluyor. Güzel şov programları yapılıyor. Onları da izleyeceksiniz arkadaşlar.
All right, as you can see, we're about a minute 40 away from starting the next Toyota Live show. You know what, before we go to Amanda outside, stand by for a second, Amanda. You want to give away a prize?
Çok çok inanılmaz, çok inanılmaz cihazlar var. Çok inanılmaz otomobiller var arkadaşlar böyle. Şuna bakar mısınız? Hayallerinizi süsleyecek. Toyota'nın spor modeli arkadaşlar. Çok güzel görünüyor araç. Özellikle şu kırmızı rengi bayıldım doğrusu. Bu da tabii ki yarış arabası. Birazcık şöyle size içerisini çekmeye çalışayım. Yakından görmeyenleriniz vardır belki. Tamamen koruma kalkanlı ve nos vesaire birçok şeyi görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da yeni nesil cihazlar arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Herhalde bir 10 yıl sonra bunlardan çevremizde çok göreceğiz. Merhaba Anıl Baykal. Merhaba kardeşim. Çevremizde bu araçlardan 10 yıl sonra çok göreceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tek kişilik inanılmaz. Yani eskiden izlediğimiz bu filmlerdeki birçok şey artık gerçek oluyor. Evet. Yine burada Toyota'nın çok enteresan tek kişilik bir aracı. Buna motosiklet mi diyelim, ne diyelim, enteresan bir şey olmuş bu böyle.
Arkadaşlar istediğiniz, fiyatını merak ettiğiniz, daha böyle detaylı videosunu çekmek mi istediğiniz araç varsa bunu bildirin. Bu arada ses kontrolünü falan yapamıyorum. İlk defa böyle dışarıda bir alandan canlı yayın yapıyorum. Ses kontrolünü falan yapma gibi bir durum söz konusu yok. Ses var mı? Bir mesaj atarsanız mesajlarınızı görebiliyorum buradan. Sevinirim. Ve çekmemi istediğiniz daha detaylı böyle fiyatlarıyla birlikte araçlar varsa detaylı videolar hazırlayacağım arkadaşlar. Tamam, teşekkür ederim. Toyota'nın bir aile arabası. Çok büyük bir yer arkadaşlar. Çok inanılmaz araçlar var. Dediğim gibi bunların sadece bir kısmını video yapabileceğim. Ama hangi araçları merak edersiniz detaylı videolarını onun yorumlara yazarsanız sevinirim. Böylelikle merak ettiğiniz araçların videosunu hazırlamış olabilirim. Çok kalabalık. İş görüntülerini falan da alabileceğiz araçların. O yönden güzel. Tamamen inceleme şansımız olacak yani. Tekrar edeyim arkadaşlar, Amerika'da yaşayıp bu fuara katılmak isteyen arkadaşlar New York'ta fuar. İnternetten online olarak bilet temin edebiliyorsunuz. 20 dolar gibi bir ücreti var. Yaklaşık bir 5 gün kadar daha sürecek fuar. Bu bilgiyi de paylaşayım buradan sizinle.
You're gonna be seeing me every week.
58 pictures of the same thing.
Like, you're right. It was
Like, you're right. It was.
573 total peak horsepower. We're also very excited to have the newly redesigned and restyled 2019 Acura ILX, which is all new from the A-pillars forward, with our new signature diamond hexagon grille, dual light LED headlights, and a more sharply sculpted front hood. The redesign continues to the rear with a new rear bumper, LED taillight, and exposed exhaust pipes.
Arkadaşlar birazdan videoyu bitirip tek tek benim de incelemek istediğim araçlar var. Bunları inceleyeceğim.
Now, also on the floor is the star of our show, the all-new 2019 Acura RDX, which represents the most extensive Acura redesign in more than a decade.
Ayrıntılı bir şekilde videolarını yapmaya hazırlanacağım. Çok değişik cihazlar var. Yeni nesil cihazların da olduğu çok çılgın bir otomobil fuarı.
The RDX offers a low and wide athletic stance with a longer wheelbase, 16-way sport seat, and a sport steering wheel.
Şöyle bir cihaz göstereyim size. Fiyatları da böyle gerçekten Türkiye ile karşılaştırdığınızda çok uçurum fiyatlar var arada.
The new RDX also debuts Acura's new True Touchpad interface, combining the best elements of a touchscreen and remote interface into one powerful system.
Böyle
And we're very proud to say that the 2019 RDX received the highest possible safety rating from the Insurance Institute for Highway Safety.
inanılmaz bir showroom. Çok büyük bir alan, o yüzden. Sorry.
That's Top Safety Pick Plus. Also on the floor today is our 2019 Acura MDX, which is now offered with a sporty A-Spec package as well as other high-end appointments, including olive ash chrome and black liquid wood trim.
Acura da Amerika'nın Mercedes arkadaşlar. Amerika'da herhalde lüks sınıfında böyle birçok modeli olan.
The MDX is offered in front-wheel drive, super handling all-wheel drive, and a sport hybrid model. And because vehicle safety and driver confidence has always been important to Acura, the Acura Watch safety and driver-assisted technology are now available on every Acura model. Some of these technologies include vacation braking, adaptive cruise control, and lane keep assist.
Pardon ya, Acura Amerika'nın değil arkadaşlar. Acura Honda'nın bir modeli. Yanlış bilgi vermeyeyim. Bende de çünkü Acura araç var.
Now I invite you to take a look here at Acura and learn more about everything we have to offer.
Arasında çok dağlar kadar fark var.
If you have any questions, please don't hesitate to ask any of our knowledgeable product specialists for more information or a vehicle brochure. We're here to help. And don't forget to sign up for your chance to win the exclusive Acura Luxury Vacation for Two. That's right, we're giving away a vacation. You have three options to choose from if you win. A trip to the Sundance Mountain Resort, a trip to Monterey County, where you get to drive the NSX, or a trip to the NSX
S560 Mercedes. Bakar mısınız cihaza?
It was like 1:30. It was
AMG GTI 63.
Arkadaşlar canlı yayını bitiriyorum. Şimdi detaylı inceleyeceğim araçlar var. Bunları inceleyip videolar hazırlamaya çalışacağım. Merak ettiğiniz araçlar olursa video ya yorumları atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.